بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu ve temmu teslimu ala seyyidina Muhammedin meb'usi rahmeten lil alamin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Raditu billahi rabben ve bil islami dinen ve bi Muhammedin nebiyyen sallallahu teala aleyhi ve sellem. Muhterem Müslümanlar, bugün yeni bir sureye başlıyoruz. Suremiz Müzzemmil Suresi. Kur'an'da yetmiş üçüncü sırada Mekke döneminin ilk yıllarında nazil olmuş, bizim için özellikle şu ahir dönemde en iyi anlaşılması gereken surelerden birisi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kırk yaşına kadar kimsenin işine genel anlamda karışmıyordu. Çünkü niye karışacağını bilmiyordu. Mekke'de var olan bir kötülük ve zulüm sistemi vardı. Bundan rahatsız oluyordu. Ama ne yapsın? İnsanlara ne desin? Gücü belli, kuvveti belli. Söz hakkı yok ki söz söylesin ya da sözü dinlensin. Dolayısıyla rahatsız ola ola o toplumun içinde yaşama mecburiyeti vardı. otuz altı yaşına kadar Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem biliyorsunuz aktif bir şekilde ticaretle uğraşıyordu. Bazen kervanların başında bizzat kendisi gider, bazen işçilerini gönderirdi. Ama ne zaman Kabe'nin yanı başına gitse, Kabe'nin içindeki ve dışındaki putları görüyor, çok rahatsız oluyor. Kabe'nin etrafında işlenen cinayetler ve zulümler, güçlünün zayıfı ezmesi, zinanın, içkinin ve kumarın alabildiğine yayılması Allah Resulü Aleyhisselam'ı derinden üzüyor ama yapacak hiçbir şey bulamıyordu. otuz altı yaşına gelince Allah Resulü Aleyhisselam artık Mekke'nin sokaklarında dolaşamaz oldu. Ruhu daralıyordu. Nereye baksa, nereye gitse bir günah ortamıyla karşılaşıyor ama elinden hiçbir şey gelmeyince de kendisini dağlara atıyordu. otuz altı yaşından itibaren işte bildiğiniz gibi Hira mağarasında mesken tutar. Özellikle gece vakitlerinde zifiri karanlıkta zirveye çıkar. Hira'dan şöyle uzaktan Kabe zaten gözüküyordur. Oraya bakar, bu insanlığın kurtuluşu nerede, nasıl olacak? İbrahim'in getirdiği tevhid nerelerde? Bu zulüm, bu zina, bu çıplaklık, bu kötülükler, bu alçaklıklar ne zaman son bulacak? Allah Resulü bu şekilde kara kara düşünüyordu. Bazen birkaç günlüğüne mağaraya gidiyor, bazen birkaç hafta gittiği mağaradan geri gelmiyordu.
İşte bir Ramazan gecesinde, bir gece vaktinde uzaktan Kabe'ye bakarken şöyle bir bir duyguya kapılmış aleyhisselam. Üzülmüş. Miras böyle mi olmalıydı demiş. Allah'ın evi diyoruz. Evinin içinde onlarca, yüzlerce ilah denilen putun heykeli var. Bu böyle mi olmalı derken bir de bakmış ki yanında insan şeklinde bir varlık. Şok olmuş Allah Resulü. Bir gece vakti dağın tepesinde bunun ne işi var? Bu kim? Daha sen kimsin filan demeden veya o gelen varlık kendisini tanıtmadan direkt demiş ki ey Muhammed ikra, oku. Allah Resulü şaşırmış, titremiş şöyle bir ve ağzından şu sözler dökülmüş. Ma ene bi kari'in. Ne okuyayım? Ben okuma bilmem ki. O gelen varlık kendisini tanıtmadan ikinci defa gelip şöyle bir sıkmış, bırakmış ve demiş ki ikra, oku. Allah Resulü titriyor, korkuyor ve titrek bir şekilde sesi ma ene bi kari'in, ne okuyayım? Sen kimsin dercesine, nereden çıktın dercesine. Üçüncü defa sıkıyor, oku diyor ve sonra Alak suresinin ilk beş ayeti nazil oluyor, melek kayboluyor. Allah Resulü Aleyhisselam titriyor. O sıcakta şıpır şıpır ter damlaması gerekirken Allah Resulü sanki buz gibi bir havadaymış gibi titriyor ve soluğu evinde alıyor. Kapı çalınıyor gece vakti. Hazreti Hatice annemiz açıyor, Allah Resulü'nün rengi benze atmış. Titriyor. Hemen dedi ki üstümü örtün, bir battaniye bir şey getirin. Dikkat ederseniz tam burada Hazreti Hatice annemiz şunu söylemiyor. Ya ne oldu sana? Sen böyle değildin, başına ne geldi? Kim bir şey yaptı sana? Mesela günümüze uyarlayalım. Adam dükkanda kavga etmiş, başına bir iş gelmiş, öfke ve stresle evine geliyor. Hanım hemen başlıyor. Ne oldu? Hele bir anlat. Ya bir dur. Adam bir rahatlasın. Bakın her detaydan günümüze ders çıkartıyoruz. Özellikle hanımlar Hazreti Hatice annemizin tavrını iyi öğrenmek zorunda. Hemen lafa boğmadı Allah Resulü'nü, sıkıştırmadı, sakinleşmesini bekledi. Hiçbir şey sormadı. Ört mü dedi? Tamam. Hemen örtüyü getirdi. Allah Resulü titreyerek yattı. Sabah olunca Allah Resulü başından geçenleri anlattı ama hala olayın şokunu atlatamamış. Yani düşünsenize, bir gece vakti karanlıkta bir melek geliyor, size bir kitap uzatmıyor. Uzatsa ışık yok, nasıl okuyacağım? Işık olsa, kitap olsa okuyacak adam yok. Allah Resulü ümmi, okuma yazma bilmiyor. Bütün bu olumsuzlukların içinde bir emir geliyor ki ısrarla üç defa oku, oku, oku. Yahu ne okuyacağım ben? Okuma yazma bilmiyorum ki. Okuyacak bir alet, bir malzeme yok ki.
Bütün bu soruların cevabını ararken Allah Resulü daha olayın şokunu atlatamamışken Cebrail aleyhisselam tekrar geliyor ve şu ayetleri indiriyor. Ya eyyuhel müzzemmil, ey örtüsüne bürünen, ey yorganın altında olan, ey kendisini örtmüş olan, ey köşesine çekilmiş olan, artık yatma vakti bitti, artık istirahat zamanı kalmadı. Kalk, kum, kalk kalk, ne duruyorsun? Karanlıklara aydınlığa çıkar. İnsanlar akın akın cehenneme gidiyor, durdur onları. Kollarını makas gibi aç ve de ki durun ey kalabalıklar, bu sokak çıkmaz sokaktır. Kalk ey peygamber. İşte Müzzemmil suresinin bu ayetleri nazil oluyordu. Değerli kardeşlerim, böylesine ağır bir yükü yüklenen bir insanın rahatlık nesine ki, dinlenme nesine ki, bu vazifeyi sırtlanan, bu şerefli yükü kendisine dert edinen bir insana uyku ne gerek ki, tatil ne gezer ki? Bütün bunların hepsi bitti, bu kapılar kapanıverdi. Allah Resulü Aleyhisselam Müzzemmil suresinin bu ayetleri gelince artık ne yapması gerektiğini anlamıştı. İşte o sırada Hazreti Hatice annemiz yeniden geliyor. Ve bugünün ifadesiyle bazen siz çok bunalırsınız, sıkılırsınız. En yakınlarınız size der ki ya bir tatile çık, git kafayı dağıt, şu ortamdan biraz uzaklaş, biraz rahatla, bize böyle derler. Hatice annemiz de böyle dedi. Ey Muhammed dedi, çok bunaldın dedi, çok dert ettin bu toplumun sıkıntılarını dedi. Biraz şöyle kafayı dinlesen. Allah Resulü bu ayetlerin ardından şöyle diyordu. Ey Hatice, artık yatma zamanı bitti, artık çalışma zamanı, sıkıntı zamanı, yorulma zamanı. Allah Resulü öyle bir kalktı ki ayağa, yirmi üç sene bir daha oturmadı. yirmi üç sene rahatlık nedir, dinlenme nedir, tatil nedir? Bunların hiçbirisini bilmedi. Ölünceye kadar bu şerefli yükü öyle bir sırtlandı ki gece gündüz mücadele etti ve cihad etti. Biz bundan şunu anlıyoruz. Sırf kendisi için yaşayan insanlar belki rahat yaşarlar, huzurlu yaşarlar ama küçük yaşarlar ve küçük ölürler. İnsanlığın kurtuluşu için yaşayanlar, gece gündüz insanları selamete çıkarmak için çaba sarf edenler, durun ey kalabalıklar cehenneme gidiyorsunuz diye uyarmaya çalışanlar, bu tür insanlar için rahat yoktur, huzur yoktur, dinlenme yoktur. Peki şimdi bu ayetlerden biz şu soruyu kendimize soruyoruz. Biz niye kalkamıyoruz? Allah Resulü bir kalktı, yirmi üç senede Arabistan Yarımadası'nı dizayn etti, onları ihya etti. Bugün bunca alime, bunca profesöre, bunca üniversiteye, bunca kitaplara, bunca teknolojiye rağmen bugün ümmet-i Muhammed olarak biz niçin kalkamıyoruz?
Bizim sıkıntımız ne? Değerli kardeşlerim, üstümüzde bizim örtüler var. Dün Allah Resulü'nün üstünde yorgan vardı. Cebrail geldi dedi ki at o örtüyü ve kalk dedi. Örtüyü bir attı ve kalktı. Bugün bizim üstümüzde suni örtüler var. Öyle örtüler var ki kat kat ayağa kalkamıyoruz. Üstümüzden atamıyoruz, dönemiyoruz. Mesela ne mi? Diploma bizim üstümüzde bir örtü oldu. Gençlerin üstüne öyle bir örtü örttük ki aman ha şunu da okuyacaksın, şu sınava da hazırlanacaksın, gündüzler yetmez geceleri de çalışacaksın, günde on iki saat soru çözeceksin. Çocuğun namaz kılmaya, oruç tutmaya, din öğrenmeye vakti kalmıyor. Öyle suni ve gereksiz örtüler örttüler ki üstümüze, biz kendimize, kendimizi bile unuttuk. Adamın üstüne memurluk örtüsünü örttüler, elini ayağını bağladılar, kımıldayamaz oldu. Üstümüze çok suni ve bugün maalesef saymakla bitiremeyeceğimiz kadar para örtüsü, makam örtüsü, dünyevileşme örtüsü, daha çok kazanma hırsı örtüsü örttükçe örttüler veya biz kendi elimizle üstümüzü örttük ve maalesef kalkamıyoruz. Biz bazen yeri geldi aklımızı örttük, düşünemez olduk. Tefekkür pertesi geldi üstümüze ve akledemez olduk. Hayatı sorgulayamaz olduk. Ölenleri gördük, toprağın altına indirdik. Yahu niye öldü diye dönüp sormadık ve düşünmedik. Çünkü düşünme melekelerimizi kaybettik. Üstümüze örtüler geldi. Bugün bizim gözümüze örtü çektiler, perde çektiler. Artık gözümüz hak ve hakikati göremez oldu. Bakan kör gibi olduk. Güneşi gördük ama idrak edemedik. Geceyi gördük, anlayamadık. Hastalıkları gördük, dert çıkartamadık. Gözümüzde örtü, kulaklarımızda örtü, gönlümüzde ve kalbimizde vicdanımıza bir örtü örttüler. Bu örtüler yüzünden maalesef ayağa kalkamıyoruz. Bunun sonucunda hafızamız bile zayıfladı. Artık hafızamızın üstüne nasıl bir örtü örttülerse biz bir şeyi aklımızda tutamaz olduk. Mesela hatırlayın, şu cep telefonları çıkmazdan evvel evimizde çevirmeli telefonlar vardı. O telefonlar varken en az hepimizin hafızasında elli tane yüz tane telefon numarası vardı. Hatta santralcı olanlar üç yüz beş yüz tane numarayı hafızasında tutabiliyorlardı. Bu teknoloji çıkıp da bizim hafızamızın üstüne suni bir örtü örttükten sonra biz en fazla iki üç tane telefon numarası tutabilir olduk. Bakın, teknoloji geliştikçe biz Allah'ın dinini daha iyi yaşamalı ve yaşatmak uğruna ayağa kalkmalıyken öyle örtüler var ki maalesef kımıldayamıyoruz, kalkamıyoruz.
Değerli kardeşlerim, öyle planlar ve programlar yaptık ki kendimize, öyle işler ve yapılacaklar listesi koyduk ki önümüze, ne dini yaşamaya ne anlatmaya fırsatımız da kalmadı zamanımızda. Mesela kendiniz dahil olmak üzere şöyle bir etrafınıza bakın. Hiç kimsenin vakti yok. Herkes koşuşturuyor. İkide bir de herkes saatine bakıyor. Herkes telefona bakıyor. Adamı çağırıyorsun, vaktim yok diyor. Geleyim diyorsun, vaktim yok diyor. Bana söylüyorsunuz, ben de aynısını söylüyorum. Hiç vaktimiz yok. Halbuki aylarca gidilecek yollar saatlere düşmüşken makinanın düğmesine basıp basıp da bir günde yapacağınız işi dakikalar içinde bitirmişken ne oldu bize? Niye zamanımızın bereketi yok? İşte bu örtüler bizim hayatımızın her anını ve alanını maalesef kuşatmış durumda. Bundan dolayı da kalkamıyoruz. Biz oturuyoruz. Oturduğumuz yerden biz devlet yıkıp devlet kuruyoruz. Çay sohbetlerinde Müslümanlar şöyle olmalı kardeşim diyoruz. Oturduğumuz zaman alim beğenmiyoruz, hoca beğenmiyoruz. Oturduğumuz yerden çok konuşuyoruz. Ama iş ayağa kalkmaya gelince, icraata geldiği zaman bakıyoruz hiçbir şey yok. Peki nasıl olacak bu iş? Allah buyurdu ki, Ya eyyuhel müzzemmil, ey Muhammed ümmeti, ey üstünde örtü olanlar, o örtüleri bir atın bakalım. Kum, kalkın, dirilin bir, kendinize gelin. Allah böyle söylüyor. Peki kalkmak için ne yapmak lazım? Tamam, anladık. Örtüleri atacağız, dirileceğiz, dimdik olacağız, yek vücut, tek vücut olacağız. Ama nasıl? Bakın, kalkmak için kalkmayı bilmek lazım. Bu ilimle olan bir şey. Eğer bir insan ilim öğrenmiyorsa, nasıl kalkacağını bilmiyorsa, kalktığı zaman onun düşmesi kaçınılmazdır. Dolayısıyla bu ayetlerin içinde Allah bize kalkmayı öğrenmemizi emrediyor. Nasıl kalkılacağını öğrenin kitap ve sünnetten. Peygamber nasıl kalktıysa onun gibi siz de kalkın. Önce elini mi koyacaksın? Önce doğrulacak mısın? Bir yerden mi tutunman lazım? Bunu öğrenin dercesine ayetler bize ikazda bulunuyor. Peki soru şu, İlk kim kalkmalı? Kim kalksın ilk? Ya birileri kalksın da bize kalkmayı öğretsin, değil mi? Evet. Cevabı şu. İki sınıf insan kalkarsa bütün toplum ayağa kalkar. Kim onlar? Birincisi imamlar, ikincisi öğretmenler. Niye ya? Gene iş döndü dolaştı öğretmenlere, imamlara geldi. Nasıl oluyor bu? Şundan dolayı istisnasız bütün küçük çocuklar öğretmenlerin ellerinin altından geçiyor. Bunu hepimiz kabul ediyoruz. Hepimiz de bir zamanlar öğretmenlerin ellerinin altından geçtik. İkincisi, ister istemez bir şekilde cenazede olsun, düğünde olsun, hocalar, imamlar insanların önündeler.
Dolayısıyla öğretmenler ve imamlar kalktığı zaman toplum kalkar. Şimdi buraya kadar bir sorun yoktu. Ne zaman bir öğretmen kalkmak istese hemen ayağını kesiyorlar. Ne zaman bir hoca, bir imam kalkmak ve kaldırmak istese kellesini kesiyorlar. Öyle kirli bir düzen kurulmuş ki ümmeti Muhammed uyanmasın, dirilmesin, ayağa kalkmasın ve birileri de onları uyandırmasın, ayağa kaldırmasın diye adamlar her yere yerleşmişler. Mesela bir hoca kaldırmak istediği zaman veya bir öğretmen elinin altına gelmiş yirmi otuz tane gencecik talebe, bunlara temelden bir şeyler vermek istediği zaman ilk engel müfredat. Mesela ilk engel yönetmelikler. Israr ettiğiniz zaman uyarılıyorsunuz. Israr ettiğiniz zaman kınanıyorsunuz. Israr ettiğiniz zaman sürgün yiyorsunuz. Israr ettiğiniz zaman ihraç ediliyorsunuz. Elinizi, ayağınızı, en sonunda kellenizi kesiyorlar. Peki ne yapacağız? Hadi imamlar, öğretmenler dedik. Bunların kalkması şu sistemde, bu düzende mümkün değil. Peki kalkmayacak mıyız? Kalkacağız. Herkes kendi gücü ve imkanı ölçüsünde üstünden örtüsünü kaldıracak. Tayvan'da bir araştırma yapmışlar. Koca koca filleri adamlar eğitiyorlar. on yaşındaki çocuk filin üstüne çıktığı zaman fili yönlendiriyor. Ona yük taşıtıyor. Ya bu iş nasıl oldu diyorlar. üç beş tonluk fili on yaşındaki bir çocuk nasıl yönetir? Soruyorlar. O diyor ki biz yavruyken fili yakalarız, ayağına bir zincir bağlarız. Kıramayacağı kalınlıkta bir zincir. Yavru fil ısrarla sabah akşam kendisini kurtarmak için o zinciri kopartmaya çalışır. Ama o hale gelir ki ayağı kan revan içinde kalır, yara olur. Artık kabullenir. Benim bu zincire gücüm yetmez. Aradan yıllar geçer. iki yüz kiloluk fil olur iki ton, beş ton zincir ama aynı zincirdir. Halbuki şöyle bir yapsa zincir tuz buz olur. Zincir kırılır. Ama filin gözü bir defa korkmuştur. Fil anlamıştır. Ben ayağımı şöyle bir yapsam ayağım yine kanayacak, yine acı çekeceğim. Öyleyse zaten kıramam, o yüzden hiç kımıldatmayayım. Şimdi biz İslam aleminin hali böyle oldu. Önce bizi dövdüler, sonra sindirdiler, sonra ayaklarımızı kestiler, sonra bel kemiğimizi kırdılar, öldü diye bıraktılar. Ama biz ölmedik. İyileşmeye başladık. Aslında istesek bir ayağa kalkarız, her tarafı tuz buz ederiz. Sayımız da var, adamlarımız da var. iki milyar olduk. Ama bir defa gözümüz kırıldı, korktuk.
Gene aynısını söylüyoruz. Diyoruz ki gene bizi döverler. Gene bizim belimizi kırarlar. En iyisi biz yattığımız yerde yatalım. İş böyle olmuyor. Herkes kalkabilir. Evimizde kalkabiliriz mesela. Önce kendi nefsimde bir ayağa kalkayım. Benim zaaflarım var. Yenemediğim duygular var. Herkesten gizli gizli işlediğim günahlar var. Bunu siz bilmezsiniz. Ama ben bunu biliyorum. İşte bu ayet bana söylüyor. Ya eyyuhel müzzemmil, at artık o örtülerini, kır zincirlerini, kalk ayağa. Bu ayet bana söylüyor. Evde baba mısın, ana mısın, sana söylüyor. Yıllar yılı hep aynı şeyleri yapıyorsun. Dizi izliyorsunuz ailecek, film izliyoruz, başka yemek yeniyor, yatılıyor, otel gibi. Ya bir dakika dur, şu bilgisayarın fişini bir çek, şu televizyonun fişini bir çek, şu kumandayı bir sakla, çağır çoluk çocuğu hanımı, bir kendinize gelin. Ya biz ne oluyor? Üstümüzü örtü örtmüşler, gözümüz kör olmuş, görmemişiz. Bir dirilelim çocuklar, biz niye geldik, siz kimsiniz? on sene önce sen yoktun, nereden geldin? Ben tektim. Tabii bunun altyapısını yapmazsanız <laughs> adam kafayı üşüttü derler. Babamız üşüttü derler. Direkt böyle değil de yani bunun yöntemini biraz şey yapın, ayarlayın. Bir toplayın. Ya eyyuhel müzzemmil, Allah böyle dedi. Örtüyü at dedi, kalk dedi, diril dedi. Dirilin dedi. Öyleyse evden başlayalım, dirilelim. Dükkanda dirilelim. Haram, helal, şüpheli, kul hakkı, müşteri aldatma olabilir bu zamana kadar. Bu ayet sana söylüyor. Ey örtüsüne bürünen, ey gaflet örtüsüne bürünen, ey günah örtüsüne bürünen, kum, at artık, diril artık, ayağa kalk artık. Sen bunu yapabilecek güçtesin. Değerli kardeşlerim, karanlık neden var? Aydınlık olmadığı için. Bakın normalde gece ama burası aydınlık. Niçin? Işık var. Işığı kapattığınız zaman karanlık kendiliğinden oluşur. Müslümanlar ayağa kalkmadığı sürece karanlık otomatik oluşuyor. Aydınlık bir ortaya çıksın. Bakın karanlık mı kalır? Her taraf aydınlanacaktır. Eğer iyiler pasif olur yatarsa, iyiler örtülerini atmazsa kötülük kendiliğinden aktif hale gelecektir. Müzzemmil suresinin bir ve ikinci ayetleri özet olarak bize bunları söylüyor. Dirilmemiz gerektiğini, artık ayağa kalkmamız gerektiğini bize emrediyor. Biz de şunu soruyoruz. Tamam Allah'ım, anladım. Peki hangi vakitte kalksam razı olursun? Acaba bunun bir saati vakti var mı?
İkinci ayetten itibaren Allah bize hangi zaman diliminde kalkmamız gerektiğini, kalktığımız zaman ne yapmamız gerektiğini öğretecek. Bu kitap, bu din öyle bir din ki boşluk yok. Her sorumuza bir cevap var. İnşallah gelecek hafta bakalım nerede kalkacağız, ne zaman kalkacağız, kalkınca ne yapacağız? Hep beraber devam edeceğiz. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l-Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا.